Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için domates salçası hazırladım. Kaynatma domates salçası. Kahvaltılarınızda tüketebilirsiniz, yemeklerinizde tüketebilirsiniz, kullanabilirsiniz. İnanın çok lezzetli, harika bir tarif vereceğim sizlere. Hemen domates salçamızı hazırlama aşamasına geçelim. Bilmeyenler için, bilenler zaten biliyor. Burada benim dört kilo domatesim var. Şöyle bir tencerem var, büyük bir tencerem. Domateslerin çöplerini ayıracağım ve büyük parçalar halinde bu tencerenin içine doğrayacağım. Yani çok küçücük doğramanıza gerek yok. Bütün bütün de yapsak bu sefer de parçalamada sorun yaşayacağız. Onun için şöyle iri iri çöplerini ayırarak doğruyorum. Yaz aylarındayız ve pazarlar domatesler bir T L'ye kadar indi. Bilmiyorum daha da iner mi? Bu şekilde kahvaltılık domates salçası yapabilirsiniz. Yemeklerinizde de bu salçayı kullanabilirsiniz. Balıklarda kullanabilirsiniz kışın. İstediğiniz kadar çok yapabilirsiniz. Yeriniz müsaitse tabii ki istediğiniz kadar bu ölçüleri çoğaltabilirsiniz. Ben yaz aylarında genelde otuz kilo domatesten yapıyorum. Ne kadar oluyor derseniz yirmi beş otuz şişe. Yarım kiloluk kavanozlarda yirmi beş otuz adet oluyor. Uzun domateslerden hazırlarsanız çok daha çok çıkacaktır. Etli olduğu için bunlar. Sizlere videosunu çekmek için dört kilodan hazırlıyorum. Evet, domateslerimizi temizleme işlemimiz bitti hemen hemen. Çürük yerleri varsa onları alın ve temizleyin. Saplarını temizleyin. Evet, temizledik şimdi gördüğünüz gibi. Doğramış olduğumuz domateslerin üzerine iki su bardağı kadar su döküyorum. Bunu dökmemin amacı pişerken dibine yapışmasın. Çünkü domates suyunu salana kadar yapışacaktır hiç koymazsak. iki su bardağı kadar suyu döktüm. Şimdi ocağa pişmek üzere koyuyorum. Kaynatma olarak domates salçamı hazırlayacağım. Fırın kullanmayacağım. Arada bir karıştırarak ocakta domatesleri pişiriyoruz. Yarım saat kadar bir zamanda domatesler iyice yumuşayacak ve pişecektir.
Arada bir karıştırın ki dibi tutmasın. İsterseniz yeriniz müsaitse büyük kazanlarda aynı bu işlemde yapabilirsiniz. Ben odun ateşinde büyük kazanlarda yapıyorum. Sizlere göstermek amacıyla az olarak yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi kaynattık. Domateslerimiz iyice yumuşadı. Şimdi blenderda parçalıyoruz. Hiç parça, büyük parça kalmayana kadar blenderda parçalıyoruz. Elimizi kullanmayacağımız için sıcak sıcak hemen parçalıyorum. Kahvaltılarınızda tüketin, yemeklerinizde kullanın. Her şeyi kullanmaya müsait. Bozulma riski yok. Asla bozulma yapmaz. İki yıl daha dahi dursa kavanozlarda asla bozulma yapmaz. Yeter ki kavanozların kapaklarını güzel sıkı sıkı kapatın, hava almasın. Evet, blender ile iyice parçaladık. Şimdi ne yapıyoruz? Başka bir tencerenin içine kevgirden geçireceğiz. Bu işlemde domateslerin kabuklarını ve çekirdeklerini ayırmak için. Ben o şekilde tüketirim derseniz çekirdekleriyle birlikte hiç geçirmenize de gerek yok. Kevgirden iyice geçiriyoruz domatesimizi, salçamızı. Bakın kabukları ve çekirdekleri kaldı, yeterli. Şöyle iyice temizledim kevgirin altını. Gördüğünüz gibi burada kaymak gibi, mis gibi domates salçamız oldu. Şimdi tekrar derin tencereye dökeceğim ben bunu. Ve ocağa kaynamaya tekrar koyacağız. Çekirdeklerini aldık, kabuklarını aldık. Şimdi salçamıza tuz ilave ediyorum. Göz ayarı, çok tuzlu yemeyenler, tansiyon hastaları çok atmasın, az koysun. iki tatlı kaşığı da toz şeker ilave ediyorum. Bu da domatesin acımtırak halini alacaktır. Acımtırak bir tadı vardır domateslerin, genelde onu alacaktır. Evet, ocağa tekrar koyduk. Ocakta tekrar kaynatıyoruz.
Koyu bir koyu bir kıvam olana kadar kaynatacağız. Bu aşamada sürekli karıştırın. Bırakıp başından gitmeyin. Dibi tutma yapabilir. Başka bir malzeme koymayacağız içine, bu kadar. Tüketeceğimiz için tüketeceğimiz zaman nasıl tüketeceğiz? Kahvaltılarınızda tüketmek için bir tavaya bir miktar sıvı yağ koyup bu hazırlamış olduğumuz salçadan döküyoruz ve sıvı yağda kavuruyoruz. Çok harika bir lezzet oluyor. Bu aşamada ben sıvı yağ kullanmıyorum. Çok uzun süre bekleyeceği için sıvı yağ bozulma yapabilir, kokma yapabilir. Onun için içine sıvı yağ koymuyorum. Koyu bir kıvam olana kadar sürekli karıştırarak kaynatıyorum ocakta. Mis gibi domates salçası kokusu sardı her tarafı. Bu şekilde hazırlarsanız asla bir daha hazır salça kullanmayacaksınız. Bakın koyu bir kıvam olmaya başladı. Çok çok artıkın. Pişerken kabarcıklar dışarı sıçramaya başladı. Artık oldu demektir. Ocağı kapattık. Ocaktan salçamızı aldık. Şimdi kavanozlara dolduracağız. Tabii ben dört kilodan hazırladığım için az oldu. Tabii bu ölçüler size istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. iki adet kavanozum var benim. Şöyle bir bardak ile sıcak sıcak kavanozlara dolduruyorum. Dikkatli olun bu aşamada, asla bir yerinizi yakmayın. Çok tehlikeli. Evet, iki adet yarım kiloluk kavanoza dolduracağım. Kalanını da bir kaba dökeceğim. Hemen tüketmek üzere. Onun için kavanoza koymayacağım. Ben otuz kilodan hazırladığım için yirmi beş otuz kavanoz çıkıyor bu şekilde yarım kiloluk kavanozlardan ve bir kış tüketiyoruz onu. Sıkı sıkı şimdi kapaklarını şöyle kapatalım. Elimizi yakmadan. Kapattığımız kapağı ters çeviriyoruz. Kavanozu ters çeviriyoruz ki kapak tutsun. Şu anda sıcak, elimizi ellemekte zorluk çekiyoruz. Şöyle sıkı sıkı kapatalım ve ters çevirelim. Evet, mis gibi kaynatma domates salçamız hazır kahvaltılık. Diğerini de bir kaba dökelim.
Umarım arkadaşlar sizler için hazırlamış olduğum kahvaltılık kaynatma domates salçası tarifimi beğenmişsinizdir. Bu tarifi hazırladığınız zaman asla hazır salça kullanmayacaksınız, eminim. Tariflerimi beğeniyorsanız arkadaşlar beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Şöyle bir dilim yağlı ekmeğin üzerine hazırlamış olduğum domates salçasından süreceğim. Bu şekilde. Tabii tüketeceğiniz zaman kışın yağda biraz kavurun. Bu şekilde de tüketebilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Ama yağda kavurursanız çok daha lezzetlenir. Evet. Muhteşem oldu. Bir dilim daha sürelim. Umarım sizler için hazırladığım tarifi beğenmişsinizdir. Hoşça kalın, afiyetle kalın.